Günaydın. Bir vlog denemesi yapıyorum. Umarım başarabilirim. Şubat ayının son haftasındayız. Okuldaki günümü çekmeye çalışacağım. Aslında çektim de ama kamerayı maalesef dik tutmuşum. Bu sefer yan tutarak, yani bildiğiniz gibi çekim yapmak istiyorum biraz. Başarabilirsem paylaşırım. Başaramazsam da paylaşmam. Umarım güzel bir çekim yapabilirim. Görüşmek üzere.
Sana değil. Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin. Yalan değil, lanet olsun kalbime. Bir türlü.
Zıp zıp. Gel, gel, gel. Gel aşkım gel. Gel. Neredesin sen? Hı? Neredesin? Ne yapıyorsun? <laughs> Badem. Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen anneni mi temizliyorsun? Ha? Anneni mi temizliyorsun aşkım?
Tekrardan merhaba. Gün sonunda evdeyim ve vlog çekimine devam ediyorum. Papirüs okumaya devam ediyorum ama çok yavaş ilerliyor. Çünkü gerçekten araştırma kitabı ve ben neredeyse her sayfanın altını çize çize gidiyorum. Gerçekten güzel bir kitap bu arada. Yani aşırı öğretici bir kitap. Yazının ortaya çıkışının kültür tarihini öğrenmek beni çok mutlu etti. Hiç bilmediğim bilgiler öğreniyorum kitap sayesinde. Ama yavaş ilerlediği için büyük ihtimalle Şubat ayını kapatacağım. Sadece 200 sayfasını tamamlamış olacağım 500 sayfalık kitabın. Ben bu kitabı Mart'ta da Nisan'da da okumaya devam edeceğim gibi. Belki bugün küçük bir kitaba başlayabilirim onun yanında. Hani bir saat yine papirüs okurken bir saatte başka bir kitaba zaman ayırabilirim. Eğer üşenmezsem, çünkü bugün benim nöbet günümdü. Epey yorucu bir gün geçti. Belki işte diğer kitap ne olur, papirüste nereleri çizdim vesaire gibi bir ufak videoda da çekebilirim. Yarın da çekim yapıp, yani yapmaya çalışıp Şubat ayını bu vlogla bitirmeye çalışacağım. Sonra büyük ihtimalle hafta sonu Şubat ayında okuduklarım serisini çekerim. Ve 9 kitap olacak. Yani papirüsü sayarsak galiba 9 kitap olacak. Şubat ayında 9 kitap okudum. Dün Benzersiz Kızımın kulüp toplantısına katıldım ama çekmeyi unuttum. Çünkü bu benim rutinimde olan bir durum olmadığı için aslında kulüp toplantısından birkaç bir şey çekebilirdim. Geçen sene okumuştum Benzersiz Kızımı. Beğendiğim bir kitap oldu. İnsanların tecrübelerini ve mesela işte yaşanmışlıkları olanları dinlemek, yayın evinden bir temsilci de katılmıştı. Onun yazarla ilgili bilgilerini dinlemek de öğretici oldu. Çevirme konusundaki neden bazı yerlerin o şekilde yani çevrildiği ile ilgili de aydınlatmalar oldu. Güzel bir toplantıydı. Ben keyif aldım. Yani söz almasam da biraz da açıkçası rahatsız olduğum için toplantıda söz almasam da kalabalık, bayağı kalabalık bir toplantıydı. İnsanları kitap hakkındaki fikirlerini dinlemek de güzeldi. Benzersiz Kızımı da eğer merak edenler varsa okuyabilirler. Akıcı bir dile sahip. Bazılarını çok sevdiği, bazılarını da biraz beğendiği bir kitap oluyor. Ben galiba 7 veririm 10 üzerinden bu kitaba. Genel itibariyle çok vurucu mu? O kadar değil ama bir anne çocuk ilişkisinde yani spoiler olacak buradan sonrası.
Engelli doğabilecek, doğma ihtimali olan bir çocuğa onu karnında taşıyan kadının hem doğduktan sonra hem de karnındayken yaklaşımı kaybedeceğini düşünme aşamaları, sonra hayatta kalacağını düşündükten sonraki tavırları empati kurma açısından iyiydi, güzeldi. Yani benim kitapta en sevdiğim yer orasıydı. Meraklısı okuyabilir. Böyle. Papirüs dediğim gibi güzel bir kitap. İyi gidiyor ama çok yavaş gidiyor. Ama acelem de yok açıkçası. Bir yere yetişmiyorum. Bir yerde yetişirme düşünmüyorum. Belli bir kitaplar okuduktan sonra arada yine Papirüs'e dönüp okumaya devam edeceğim. Çünkü şey de değil. Hani bir roman gibi ya da olay örgüsü olmadığı için, bir araştırma kitabı olduğu için ara ara devam etmek de güzel yani. Bir şey kaçırmıyorum ya da sıkılmıyorum. O şekilde vlog çekmeye de arada, yani konuşmadığım sadece çevreyi, okuduğum kitapları çekmeye de devam edeceğim. Saat 2 ve birazcık papirüs okuyup uyumayı düşünüyorum. İlerlemiyor, ilerlemiyor, ilerlemiyor. İyi geceler.
Halk ararsan çık saraydan, ağlıyorsan dön yolundan. Aşka dair konuşursam gerisini sen tamamla.
Merhabalar, vlog çekmeye devam ediyorum. Bugün artık 28 Şubat, Şubat'ın son günü. Vlogu bugün tamamlamayı, bitirmeyi düşünüyorum. Biliyorsunuz vlogla birlikte papirüs okuyorum. Bugün çok az okudum çünkü başka bir kitaba başladım. Seviyorum ve dediğim gibi hızlı hareket etmeyeceğim. Yavaş yavaş sindire sindire not ala ala okuyacağım bir kitap olacak. Neredeyse her sayfasını çizmişim ve ayrıca kitabın notunu bilgisayara da geçirmeyi düşünüyorum. Yani kitapta çizdiğim, altını çizdiğim, önemli gördüğüm yerleri de fişlemeyi düşünüyorum. Word'e de geçireceğim. Okuduğum kitap Byung-Chul Han'ın Eros'un Istırabı kitabı. Ben geçen ay Byung-Chul'dan hem Palyatif Toplumu hem de Yorgunluk Toplumu'nu okumuştum. Palyatif Toplumu çok beğendim. Ancak Yorgunluk Toplumu biraz daha akademik jargonla yazıldığı için çok fazla felsefi kelimeler barındırdığı için ya da yabancı kelimeler de olabilir. Çok google'lamak zorunda kalmıştım ve biraz deneme türü bir eser olduğu için ağır gelmişti. Ancak Eros'un Istırabı'nı bugün yarıladım. Hatta az kaldı bitirmeye, son iki bölümü kaldı. Bu biraz daha palyatif toplumun diline yakın, palyatif toplumun devamı gibi de söyleyebiliriz. Önceki videolarımı, geçen ayın videolarını izlemeyenler için palyatif toplumda günümüzdeki acı diye insanların aslında acı çekmemesi, yani daha doğrusu insanların sosyal medya aracılığıyla işte kendini sev, mutlu ol gibi algılarla acı çekiyorsa da bunu yansıtmaması, kimseye göstermemesi üzerine bir şey ve bizim özgürüz, özgür oluyoruz, kendimizi seviyoruz işte diye diye tüketim toplumuna dönerek modern köleler olmamızı çok iyi bir şekilde eleştiriyor palyatif toplum. Mutlaka yani felsefik olarak günümüzün değerlendirilmesine ihtiyacı olan ya da bu tarz metinleri okumayı sevenlere tavsiye ediyorum tabii ki. Eros'un Istırabı'nda ise şöyle bölümlerinden bahsedeyim öncelikle. Bu arada yazar Güney Koreli ama Almanya'nın Berlin Üniversitesi'nde Akademisyenlik yapıyor. Yani şu an hala yaşayan günümüz filozoflarından bir tanesi. Bölümleri melankoli, becerememeyi becermek, çıplak yaşam, porno, fantazi, Eros'un siyaseti, teorinin sonu diye aslında aşk kavramı üzerinden artık aşk tanımının değişmesi, depresiflik, melankolilik üzerine yazılmış ince bir kitap. Şunu değiniyor, yani insanların durağan, sakin bir aşkın peşinde koştuğunu, artık aşkı böyle tanımladığını, eskisi gibi işte kendini adamama, mesela teslim olmama, ölümüne sevmeme gibi kavramları tartışıyor yazar. Artık bunlardan çekinildiğinin, bu seviyede tutkulu bir şeylerin aslında yaşanmadığına da değiniyor. Burada depresyonla ilgili bir şey vardı. Gerçekten bana farklı bir bakış açısı da sağladı. Hiç bu açıdan depresyona bakmamıştım. Depresyon narsist bir hastalıktır. Depresyona yol açan şey aşırı abartılı, hastalıklı bir şekilde çarpıtılmış bir kendini referans almadır. Narsist, depresif özne kendinden bitap düşmüş, yıpranmıştır, dünyasız kalmış, başka tarafından terk edilmiştir. Aslında yazarın değindiği şey şu: bizim sürekli, yani palyatif toplumda devamlı olarak kendimizi sevmemiz, o tarz aşklardan kaçarak narsist bir tavır takınmamız ve bütün her şeyin odağında kendimizi koymamız, biz mutluysak o ilişkinin içerisinde olmamızı, kendimizi ya biraz aslında yanlış ifade ettim. Biz mutluysak değil de kendimizi her şeyin önüne koyup karşıdaki kişiyi hiç kabullenmeme, yani kendi sınırlarımızda bir dünya isteme ve başkalarının sınırlarına girmeme. Kötü anlamda söylemiyor bunu. Yani şiddet yanlısı, narsist şöyle bir insan şeyinden değil. Hayatı sadece kendi penceremizden değerlendirerek başkalarını anlamaya çalışmama gibi bir pencereden bakıyor. O yüzden yanlış anlaşılsın istemem. Yoksa zaten kötü bir ilişkinin içerisinde durulmamalı. Ve burada becerebilirsin kavramıyla insanın kendisine yüklediği baskıdan bahsediyor. Yani çevrede evet ama biz de işte bu tarz algıların etkisinde kalarak her şeyi başarmalıyız, her şeyi becermeliyiz, işte mutlu bir evlilik yapılmalı, bir işe girilmeli, bir üniversite bitirilmeli gibi algılarla aslında toplumsal olarak nasıl baskılandığımızın ve farklı insanlar, farklı karakterler olarak ortaya çıkmamızı değiniliyor.
Aşka düşmek fazlasıyla negatif sayılıyor. Oysa aşk tam da bu negatiflikten oluşur. Aşk bir imkan değildir. Bizim inisiyatifimize bağlı değildir. Bir temeli yoktur. Bize aniden gelir ve bizi incitir. Ama insanların bu incitilmekten kaçtığını anlatıyor yazar yine. Gerçekten ilgisi olanlar varsa okuyabilirler. Son olarak bugün İnce Mehmet'in kulüp toplantısı var. Ben de ona gideceğim. Lisede okumuştum. Tekrar okudum. Çok mutluyum. Çünkü olayları unutmuştum ve başka belki de bir bakış açısıyla değerlendirmiştim. Hissini hatırlıyordum. Derebeylik düzenine karşı bir Köroğlu İnce Mehmet. Türküleri var, manileri var. Efsaneleşmiş bir kahraman Çukurova için, Adana için. Ben çok hızlı bir şekilde bu kitabı okudum. İnce Mehmet 2'yi de okumayı düşünüyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Güle güle diyecektim. Tekrardan merhabalar. Vlogu kapatmak için geldim. Gecenin artık ilerleyen saatleri ve kitap kulübü toplantısından geldim. Eros'un ıstırabını bitirdim. Ve bu kapanış yapmak için üstümde değiştirmedim. Ve sonrasında Eros'un ıstırabı ile ilgili söyleyeyim. Zaten incecik bir kitap. Günümüz kişisel sancılarla ilgili işte toplumsal durumları, birey olma durumlarını ve daha çok bireye kayan sıkıntıları farkındaysanız, sosyal medyanın etkisinin farkındaysanız okumanızı tavsiye ederim. Ama felsefeyle ve bu tarz durumlarla ilgilenmiyorsanız okumayın. Sıkıcı gelebilir, boşuna da para vermeyin.
Diğer bir mesela İnce Mehmet'in kitap kulübümüz vardı. Güzel geçti. Çok mutluyum zaten. Terapi gibi oluyor isimsiz kitap kulübüyle kitaplar üzerine konuşmak. Sıradaki kitabımız Bülbül'ü Öldürmek. Ancak araya yine Bülbül'ü Öldürmekten sonra İncememed 2'yi de okumayı düşünüyoruz. Sevdik çünkü. Sevmeyen birisi olduğunu düşünmüyorum. Yani Yaşarkemal çok değerli bir yazarımız. Sonra Zülfü Livaneli'nin Son Ada ve Balıkçı ve Oğlu'nu okuyacağız. İnce kitaplar olduğu için bence İncememed 2'yi de rahatlıkla okuyabiliriz diye düşünüyorum. Zaten Şubat ayı okumalarında bu kitaplardan bahsedelim. Peygamberin Şarkısı'nın kulüp toplantısı vardı. Ona da bir göz attım ama böyle çok seri bir şekilde takip edemedim. Ama insanların fikirleri, düşüncelerini aşağı yukarı edindim. Mesela yine bundan da Şubat ayı okumalarında bahsederim. Ancak Çocuk Geliyor okuyanlar o şeyi yakalamışlar. Buna da mutlu oldum ayrıca. Bu benim ilk vlog çekimim. Bir sürü hata yaparım, yapmış da olabilirim. Ama bir şeyleri iyi yapabilmek için bir yerden başlamak lazım ve bazı şeyler de bizim tecrübesizliğimizin ürünü olacak. Mükemmel tabii ki en iyisini yapmak isterim ama daha bir başlangıç, ilk çekimim bu benim. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basarsınız. Buraya kadar da zaten izlediyseniz ayrıca teşekkür ederim. Görüşmek üzere.